Sabahından doğar güneş misali, gözümün önünde gezer hayali. Gecelerin aya benzer cemali, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Geceleri aya benzer hayali, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Yüreğimde yarı yarı sevda yarası, usul usul kanar yok mu devası? Halımı anlamaz oyun sunası, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Halımın anlamaz oyun sunası, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Söyle doktor söyle ben nasıl edim? Aşık Maraşiyim, toyum büyürse, sevdan oyunundan bıkar giderse, bir kötüye düşüp heder olursa, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Bir kötüye düşüp heder olursa, söyle doktor söyle ben nasıl edim? Sabahından doğar güneş misali, gözümün önünde gezer hayali. Geceleri aya benzer cemali, söyle doktor söyle ben nasıl edeyim? Yüreğimde yar yar sevda yarası, usul usul kanar yok mu devası? Halımı anlamaz oyun sunası, söyle doktor söyle ben nasıl edeyim? Aşık Maraşıyım, toyum büyürse, sevda oyunundan bıkar giderse, bir kötüye düşüp heder olursa, söyle doktor söyle ben nasıl edeyim? Söyle doktor söyle.